Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzon Galatasaray maçındayız. Fenerbahçe'nin bir bir kaldığı bu haftada bu maç çok önemli.
Başladı değerli izleyiciler.
Allah'ın izniyle Trabzon'u inşallah yeneriz ve puan farkı eşitlenir.
Sizlerle birlikteyim. Hoş geldiniz beIN Sports ekranlarında Galatasaray'dan ve ilk kornerde Galatasaray'ın.
Maç başladı. Hep beraber izliyoruz.
Barış Alper atağı sürükledi sağ kanatta ve takımına bir köşe vuruşu kazandırdı.
Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Demirbay ikilisi.
Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi.
İlk saniyelerde bir köşe vuruşu hazırlığı Galatasaray'da ceza sahası içinde.
Korner kullanıyoruz. Hadi bakalım.
Beş Galatasaraylı oyuncu savunmada mücadele içten.
Haydi Galatasaray'ım. Ah be. Çıkarma, çıkarma. Helal lan Zaha.
Topu bu kez Ryan Bania karşıladı.
Helal lan Zaha.
Enis Bardi indirdi. Hareketlenen Batista Mendy.
Kapat onu, kapat.
Verdi pasını Enis Destan'a. Şimdi Trabzonspor yüklenme çabasında tekrar Mendy aldı topu. Kaan karşısında. Mendy. Edin Visca yerden çevirdi.
Kapat onu. Aferin. Sakin. Sakin.
Mertens'in pasını yaklaştı.
Mertens sakin lan.
Topu dışarı attı. Trabzonspor.
Allah seni kahretmesin. Kimse yok orada. Nereye atıyorsun?
Hüseyin Türk bu sezon.
At Alper oğlum. Nelson.
Nelson tekrar.
Nelson'dan uzun bir top.
Barış Alper Barış mücadeleyi kazandı, çevirdi.
Alper koşuyor. Hadi oğlum. Zaha. Zaha. Zaha ile bir sıfır öne geçiyoruz.
Öne geçiyor Trabzonspor.
İşte bu.
on üçüncü dakika. Wilfried Zaha ligdeki yedinci golünü attı.
Zaha. İşte bu.
Galatasaray'ı öne geçirdi Trabzonspor
Haydi bastır Galatasaray. En büyüksün Galatasaray.
gol
Haydi bastır Galatasaray.
sıfır Galatasaray bir.
En büyüksün Galatasaray.
İşte Barış Alper gelişine biraz arkasında kalsa da ayağıyla müthiş vurdu.
Yönetim, futbolcu, taraftar. Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah.
Topu ağlara yolladı Wilfried Zaha Uğurcan'ın bakışları arasında.
Allah'ına kurban be. Hadi Saşa.
Kalabalık geldi Galatasaray.
Hadi oğlum. Hadi lan Zaha. Çak bunu da be.
Kaldı. Düzeltti, vurdu. Ağlarda kaldı.
Allah'ım.
Korner.
Gol sandım ya. Ah. Ah.
Pozisyonların içindeki isim Galatasaray'da.
Zaha bir tane daha atıyordu.
Kalesine
Olmadı ya. Gol sandım, yemin ediyorum. Yan ağlara çarptı top.
istediği gibi alamadı aslına bakarsanız top arkasında kaldı.
Ah.
Düzeltti, vurdu, savunmadan sekti dışarı Visca'ya. Edin Visca.
Hadi oğlum. Kapat şu pozisyonu.
Yerden Berat'a. Berat düzeltti. Süper sekti.
Kapat şu pozisyonu.
Berat vurdu, dışarı attı topu.
Aferin Berat. Yürü lan oradan. Kimseye çarpmadı, bir de korner diyorsun ya.
Dışarı yolladı topu.
Neredeyse topun taca çıkacak lan.
İşte pozisyon sol ayağıyla istediği vuruşu yapamadı Berat.
Dağlara taşlara.
La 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 la. Saldır Galatasaray. Muslera kale vuruşunu kullandı.
Mendy. Davinson Sanchez.
Hadi bakalım.
Hüseyin. Berat'ın pası Torreira ayak.
Hadi oğlum koş ona.
Uğurcan'a gitti top.
İlk yarıda son üç dakika.
Benkovic.
Yok, iki dakika.
Berat. Baskı geldi Mertens'ten. Mertens kaybetti.
Hadi oğlum. Hadi Mertens.
Mertens. Galatasaray etkili geldi.
Hadi oğlum.
Mertens vurdu Uğurcan.
Bir daha.
Hamle Mertens bıraktı. Top dışarıda. Out.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Çeviremedi ikinci hamlede Mertens. Berat'ın büyük hatası. Mertens burada inatçı davrandı. Israrcı davrandı. Topu kazandı. Şimdi Visca da geldi Trabzonspor.
Allah aşkına ya.
Orta Nelson'dan döndü top. Tekrar Visca aldı. Edin Visca sol ayağıyla vurdu o da.
Ah be Mertens be.
Uğurcan'ın Edin Visca'da bulunan Trabzonspor'da değerli izleyiciler.
Bir çaksan şunu var ya.
İşte pozisyon Galatasaray'ın gole yaklaştığı an Mertens'le. Benkovic karşısında biraz sağına çekti, vurdu. Uğurcan döndü topu.
Yerden soluna vur.
İkinci gole izin vermedi Uğurcan Çakır. Sonrasında da böyle ıska geçti. Visca'nın ortasında da Nelson hamleyi yaptı. Sonrasında da Visca topu dışarı attı değerli izleyiciler. Eren. Enis Bardi aldı topu, bıraktı Mendy'ye.
Haydi beyler.
Atilla Mendy'den Visca'ya.
Haydi beyler.
Kaan'dan sıyrıldı.
Aferin sana Kaan be.
İzni vermiyor orada.
Aferin koçuma be.
Kaan ve şimdi Enis Destan, Davinson Sanchez arkasında. Kaan ayak koydu. Taç Trabzonspor'un Edin Visca. İlk yarıda son saniyeler bıraktı Hüseyin'e.
Hadi şu pozisyonu da çıkartın bakalım.
Hüseyin Enis'i aradı gözü.
Haydi beyler.
Yolladı ona doğru.
Uzun bir top ceza sahası içine.
Kaan vurdu kafayı. Mendy'nin beklediği yerde Kerem Aktürkoğlu var.
Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi Zaha kontrol çabasında.
Hadi Zaha.
Ryan Bani arkasında.
Ya ah be.
Önüne topu Zaha. Eren.
Ulan bir top atamıyorsun ya.
Fontas. Trabzonspor yükleniyor. İlk yarının son anlarında bir kez daha. Enis Bardi. Bardi. Şimdi Berat ve Abdülkadir bitirilen ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Ve ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Trabzon'da soyunma odasına Galatasaray ikinci kırk beşe Papara Park'ta Trabzonspor
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda tekrar beraberiz. Galatasaray'ımız bir sıfır önde kapattı maçı.
Galatasaray on üçüncü dakikada Zaha'nın attığı golle bir sıfır önde Trabzonspor karşısında.
İlk yarıyı. Haydi Cimbom'um. Aynen böyle devam. Bir tane daha bulsak çok güzel olacak ya.
Yedek kulübesinde bakalım süre alacak mı?
Icardi. Icardi'miz bugün oynayabilecek mi?
Ve maç başladı.
İkinci yarıyı başlattı değerli izleyiciler.
Uğurcan'dan uzun bir top. Nelson.
Enis Destan yükseldi.
Sacha Boey.
Sacha Boey. Fontas baskı yaptı. Taç Trabzonspor. Orta geldi Kerem'den.
Muslera.
Kale önünde çok rahat Muslera.
Hadi Kerem. Hadi oğlum.
Galatasaray geliyor bu kez. Kerem Demirbay.
Hadi Zaha.
Zaha şimdi.
Zaha. Zaha. Gol.
Wilfried Zaha.
Wilfried Zaha.
Galatasaray farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor karşısında.
iki sıfır. Zaha. Duble yapıyor Zaha.
Akşamı Zaha'nın gecesi. Galatasaray buldu.
Allah'ına kurban be.
Papara Park'ta.
La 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 la.
Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı Zaha.
Saldır Galatasaray.
Tekten çok düzgün vurdu.
Çok sağlam bir gol.
Uzak köşeye vurdu.
Böyle tek de vurdu ya.
Bir kez daha değiştirdi Zaha.
Hoppa.
Trabzonspor sıfır, Galatasaray iki. Kerem Demirbay gol katkısı vermeye devam ediyor.
Helal lan dayı sana.
İki asist yaptı.
Bir asist daha yapıyorsun be. İşte bu.
Sakat sakat sevinci yedek kulübesinde.
Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada çok önemli bir maç. Allah'ım.
Ligdeki sekizinci golünü attı Wilfried Zaha.
Haydi devam çocuklar, devam.
Galatasaray geldi üçüncü bölgeye.
Yürü oğlum. Hadi Zaha'cığım, hadi koçum.
Mertens'in pası karşıladı Zaha.
üç yap şunu.
Kaan var onun önüne. Kaan şimdi vurdu gol.
Oho! Kaan Ayhan. Efsane bir gol. üç oluyor. Kaan Ayhan.
Golü.
Ne oluyor lan? <laughs>
İlk golünü attı Galatasaray'da Kaan Ayhan Trabzonspor karşısında üç sıfıra getirdi Galatasaray.
Kaan Ayhan. İkinci golümüz altmış birde geldi. Trabzonluların coşkulu anında. Üçüncü golümüz de şimdi.
Mertens'ten Zaha'ya, iki golünün yanına bir de asist ekledi.
Helal lan Kaan. Allah'ına kurban be. Gole bak.
Asiste çeviren Kaan Ayhan skoru üç sıfıra getirdi.
La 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 la. Saldır Galatasaray.
İlk lig golünü attı Kaan Ayhan değerli izleyiciler.
Helal lan sana.
Sevinci işte Kaan'ın.
Hadi oğlum.
Kerem Aktürkoğlu.
Hadi Kerem.
Kerem getirdi.
Yazarsın lan oradan. Oley be. Gole bak.
Kerem, Kerem süper gol attı.
Kerem. Oz büyücü.
Çarpıp ağlarla buluşturdu.
Allah'ına kurban.
Bir kez daha üçüncü Kerem Aktürkoğlu.
Skor dört bir oluyor.
Trabzon'da mükemmel bir gol Kerem Aktürkoğlu'ndan.
La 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 la.
Uğurcan uzandı ama müdahale etmeyi başaramadı topa.
Saldır Galatasaray.
Visca'nın kaybettiği top.
Ndombele'nin kazandığı topta Kerem harika bir gol atıyor.
İşte Kerem böyle vurdu ikinciye. Müthiş vurdu topa.
Helal lan sana koçum be.
Uğurcan'ı böyle geçti Kerem. Skoru dört bire getirdi. Topun aldığı yönde.
Helal be oğluma be. Ben basit gol atamam diyor bu golle.
Harika bıraktı Kerem ve Mauro Icardi.
Basit gol atamam diyor.
Bıraktı Zaha'ya. Zaha ceza sahası içinde.
Hadi Zaha. Hadi Zaha. Yap şunu.
Zaha beşinci golü arıyor. Bu
Yap şunu. beş oluyor. Zaha hat-trick yapıyor.
Galatasaray formasıyla.
Allah'ına kurban.
Trabzon'da hat-trick.
Allah'ına kurban.
Wilfried Zaha.
Wilfried Zaha.
Galatasaray beş biri buldu Trabzon'da değerli izleyiciler.
Üçüncü golünü atıyor.
Mehmetcan Barış
Biz Fenerbahçe değiliz oğlum. Biz Galatasaray'ız, Galatasaray.
yerde kaldı Mehmetcan. Oyunu devam ettirdi Abdülkadir.
Sizi evinizde yeneriz.
Sonrasında Tete zor da olsa kontrol etti. Hemen verdi pasını Zaha'ya.
Offside var mı acaba?
Zaha sağına çekti. Şut pozisyonunu buldu ve savunmadan seken top bir kez daha Trabzonspor ağlarına gitti. Hüseyin ayak koydu. Kontrpiyede yakalandı. Uğurcan hat-trick yaptı Zaha. beş bire getirdi Galatasaray.
La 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 la. Offside kontrolü yapılıyor galiba. Yapma oğlum. beş bir olsun işte. Yapma koçum.
İnceleniyor pozisyon.
Ya hiçbir şey yok. Bırak şimdi ya. Bu arada maçın sonuna beş dakika ekleniyor.
Barış'ın Mehmetcan'a faulü var mı? İnceleme.
Offside yok.
İzle önerisi geldi Abdülkadir Bitigen'e değerli.
Offside yok. Neyi izliyorsun sen ya?
Özgür Yankaya izlemesini tavsiye etti. Abdülkadir Bitigen'e.
Ulan bizim hiçbir pozisyonumuzu izlemediniz be. Ne var burada? Ya
Zaha'nın ağlara yolladığı top gol geçerliliği kazanmadı. Barış Alper'in öncesinde Mehmetcan'a faulünden dolayı.
Zaha'nın üçüncü golü iptal oldu. Eli yüzüne çarpıyor Alper'in. Oradan iptal ettiler. Ya biz şimdi küfür ettireceğiniz ya.
Serbest vuruş hazırlığı Trabzonspor'da. En az beş dakika eklenmişti maçın sonuna.
Zaha'nın güzelim golünü yediler ya.
Trabzon yaptı Nelson'dan.
<clears throat>
Düzeltiyorum, Icardi'den döndü top orada. Edin Visca. Şimdi Tete. Faul var. Kerem Aktürkoğlu.
E tamam oynuyor işte adam. Niye durduruyorsun ya?
Galatasaray.
Trabzonspor'un Süper Lig'de Abdullah Avcı yönetiminde dört gol yediği ilk iç saha maçı oldu bu değerli izleyiciler. elli üç maçta ilk kez dört gol gördü kalesinde.
Yani şimdi geldiğinden beri Galatasaray'la oynamamıştı.
Abdullah Avcı yönetiminde Trabzonspor Berat topu aldı.
Lan ne yapıyorsun?
Berat vurdu. Savunmadan döndü. Enis Destan. Yine Berat. Bu kez. Hata devam ediyor.
Yani çok güzel bir pozisyonu harcadı şu anda Trabzon.
Trabzonspor'un Bakasetas. Bulamadı çerçeveyi Bakasetas.
Berkant ne yapıyorsun ya? Niye gevşek oynuyorsunuz şu ceza sahası içinde ya?
Galatasaray savunmasındaki hatayla Trabzonspor ikinci gole yaklaştı. Berkan'ın burada işte kaybettiği top. Berat kaptı ondan. Sonrasında Bakasetas'ın şutunda sonuç alamadı Trabzonspor. Sacha Boey. Taç kullanacak Galatasaray.
Haydi beyler. Son dakikanın içindeyiz.
Berkan. Davinson Sanchez. Mehmetcan araya girdi. Açtı ayağından. Kerem tekrar kaptı.
Hadi Kerem at öne.
Kerem verdi pasını.
At adamı.
Barış Alper hareketlendi.
Yürü Alper'im.
Barış Alper.
Hadi koçum.
Barış ceza sahasında. Geriye doğru. Kerem Aktürkoğlu. Yükseltti topu Mendy.
Hayda.
Atissa Mendy.
Oğlum bir topu kaldıramıyorsunuz ya.
Tehlikeli bölgeden çıkardı topu. Enis Destan çok nefis dokundu. Kazandırdı Edin Visca'ya. Edin Visca. Visca hareketli. Top dışarıda.
Kerem birazcık dibine girsen topun Icardi çakacak golü ya.
Nelson ayak koydu. Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Trabzon köşe vuruşu kullanıyor. Muhtemelen son pozisyon olabilir mi?
Edin Visca. doksan artı beş. Ceza sahası dışına doğru. Bakasetas kontrol etti, vurdu.
Bakasetas.
Zaha'dan döndü top. Zaha. Bakasetas. Taç Galatasaray'ın. Ortada Kerem Aktürkoğlu.
Hadi Kerem yürü hemen.
Icardi. Mauro Icardi. Ağırdan aldı. Ndombele.
Ndombele at şuraya.
Galatasaray zirvede puanları eşitleyecek Fenerbahçe ile. Icardi'nin derinlemesine pasları şimdi Tete çevirdi ortaya.
Hadi Tete. Hadi oğlum.
Vuramadı Kerem.
Wow, Kerem beş yapıyor.
İkinci golünü maçta. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. İki Kerem, iki Zaha, bir Kaan Ayhan.
Kerem Aktürkoğlu'ndan iki gol geldi Trabzon'dan. beş bire getirdi skoru.
La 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 la. Saldır Galatasaray.
Kendisinin iki takımının beşinci golünü attı.
La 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 la. Offside yok.
İşte Icardi'nin pası. Tete'nin ortaya çevirdiği top boşta kaldı ve
Lan Icardi'ye bıraksaydım be Kerem be.
topu beşinci kez Trabzon ağlarına yolladı. Ligdeki yedinci golünü attı ve maç sona erdi değerli izleyiciler.
Ve maç bitiyor.
Trabzonspor üç puanı beş gol.
Galatasaray'ımız beş atıyor. beşi bir yerde.
Trabzonspor bir, Galatasaray beş.
<laughs> Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada puanları eşitlemiş bulunmaktayız.
Galatasaray Süper Lig tarihinde Trabzonspor deplasmanında maçta beş golü ilk kez attı değerli izleyiciler.
Şampiyonluk için emin adımlarla yürüyoruz inşallah. Çok şükür. Çok şükür.
Zaha iki gol bir asistle oynadı.
Çok şükür.
Maçın oyuncularından biri Zaha.
Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Ve Kerem Aktürkoğlu'ndan
Kendinize iyi bakın.
iki gol.
Allah'a emanet.